Hadi bakalım kaydırın. Babası görüyor musun? Bak ne güzel kaydırıyorlar.
Anne iki tane kamyonet.
Aferin. Evet oğlum, iki tane kamyonet. Hadi Toprak sen de kaydır. Oo, traktörü var.
Tı tı tı.
Evet, kaydır bakalım Çınar. Oo, en hızlı kim kaydıracak?
Böyle.
Büyük kocaman bir traktör. Vay canına. Hadi bakalım kaydır kaydır kaydır. Evet, büyük bir traktör geliyor. Evet, kamyon da var. Hadi Çınar kaydır bakalım. Nasıl kaydıracaksın? Hadi oğlum.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3. 8, 9, 10. Oo, çok hızlı kaydı arkadaşlar.
Nerede?
Görüyor musunuz? Bakın bakın. Vay canına, traktör de çok hızlı kaydı. Hadi bakalım.
Çek.
Kaydır. 1, 2, 3. Kaydır. Oo, bakın arkadaşlar ne güzel geliyor.
Çektin mi?
Vay canına.
Değil mi anne?
Toprak da kayıyor. Oo, hadi bakalım kaydır Toprak. En hızlı traktör.
Anne ama neden yok?
Vay canına.
Neden çekmiyor?
Evet, işte kayıyor.
Anne neden çek?
Çınar el salla bakalım arkadaşlara. Hadi.
Hayır. Anne neden çekmedin videoyu?
Toprak bay bay yap. Evet, çok güzel kayıyor.
Neden çekmedin videoyu?